Fransa'da Danıştay kadın futbolcuların başörtüsü takma yasağını onadı. Müslümanlara yönelik baskının bu son adımını Yasemin Işık araştırdı.
Fransa'da Müslümanlara yönelik baskılar her geçen gün artıyor. Aslında Fransa Avrupa'nın en fazla Müslüman nüfusa sahip ülkesi. Buna rağmen ülkedeki İslam karşıtlığı ve hükümetin İslam'ı hedef alan politikaları endişe verici düzeyde.
C'est une guerre qui ne dit pas son nom, qui nous est menée chaque jour. C'est même plus qu'une guerre civile, c'est une guerre de religion qui nous menace.
Cette idéologie islamiste, pas islamique, islamiste, c'est-à-dire celles et ceux qui, utilisant la religion qu'est l'islam, font une idéologie.
Ülkede halihazırda kamusal alanlarda dini, siyasi, felsefi sembol içeren işaret ve kıyafet giyilmesi yasak. Hatta bu yasak Fransa Futbol Federasyonu tarafından da uygulanıyordu. Geçtiğimiz günlerde çoğu Müslümanlardan oluşan ve müsabakalara başörtüsüyle çıkan bir grup kadın futbolcu bu düzenlemeye karşı Danıştay'a başvurdu. Ancak Danıştay başvuruyu reddetti ve başörtüsü yasağının kamusal hayatın her alanına yaygınlaştırılması için tam yetki veren bir karar yayınladı. Uzmanlar kadın futbolcuların kamu görevi yapmadığı ve yasaya tabi olmakla yükümlü olmadığı görüşünde. Danıştay'ın yasayı değiştirerek sivilleri de kapsayabilecek bir kılıf uydurduğu düşünülüyor. Yürütme organlarının çatışmayı önlemek kılıfında gündelik hayatın her alanında başörtüsü kullanımını yasaklayabileceğinden endişe duyuluyor. Zira bundan önce hukuki kısıtlamalarla özel sektörde başörtüsü kullanımına yasak getiremeyen işletmelerin ırkçı kanundan faydalanarak başörtülü çalışanları işten çıkarabileceği ifade ediliyor. Hatta güvenlik güçlerinin sokakta başörtüsü takan Müslüman bir kadına ayrıştırmacı yasadan istifade ederek müdahale edebileceği değerlendiriliyor.